Merhabalar, bu videoda sizlere Arduino'da dizi kullanımını göstermeye çalışacağım. Ben örnek bir devre hazırladım. Gördüğünüz gibi 5 tane LED'im bağlı. Bu LED'lere bağlı 220'şer ohmluk dirençler ve burada dijital 5 pininden başlayarak dijital 9'a kadar bağlantılarını gerçekleştirdik. Devremiz bu şekilde olacak. Hemen zaman kaybetmeden bilgisayar ekranımıza geçelim ve orada kodlamasına başlayalım. Evet, bilgisayar ekranımıza geçtik. Öncelikle devre şemamızı incelediğimizde gördüğünüz gibi 5 adet LED bağlantısını görüyorsunuz. Bunların eksi ucunu direkt ben GND'ye bağladım. Diğer uçlarına ise yani artı uçlarına 220'şer ohmluk dirençler takarak bunları dijital 5 pininden başlayarak dijital 9'a kadar bağlantılarını gerçekleştirdim. Hemen Arduino IDE'mizi açtık. Ben daha öncesinde şöyle bir kod hazırladım. Bu byte bir değişken tipiydi. LED 1'den başladık ve bağlantılarımızı tanımladık. Gördüğünüz gibi LED 1, LED 2, LED 3, LED 4, LED 5 ve bunların bağlı olduğu dijital pinleri de bu şekilde tanımladık. Pin modlarını ise gördüğünüz gibi for döngüsüne sokarak 5'ten başlayarak 9'a kadar output olarak yani çıkış pini olarak tanımlamıştık. Şimdi gelelim esas konumuza. Esas konumuz Arduino'da dizi kullanımıydı. Diziler nasıl tanımlanır? Şimdi onu anlatmaya başlayalım. Öncelikle değişken tipimizden başlayalım. Ben yine byte olarak belirleyeceğim ve led adında bir dizi oluşturacağım. Dizimizde şöyle yapıyoruz. Köşeli parantez açıyoruz. Eşittir diyoruz. Daha sonra ise süslü parantez açmamız gerekiyor ve süslü parantezi kapatıp noktalı virgül diyoruz. Burada dizimizin eleman sayısını belirtebiliyoruz. İstersek belirtebiliriz, istersek belirtmeyebiliriz. Peki bizim dizimizin elemanları hangileri? 5, araya virgül koyarak bunları belirtiyoruz. 6, bunlar dijital pinlerimizde 8 ve 9'du. Yani kaç elemanlı bir dizi oldu? Bakın diziler indekslemeye sıfırdan başlar. Dolayısıyla 0, 1, 2, 3, 4. Toplamda 5 elemanlı bir dizi. Yani şuraya ne yapmamız lazım? Normalde şu şekilde 5 elemanlı olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Ha, belirtmesek sıkıntı olur mu? Yani kaldırırsak hayır, hiçbir sıkıntı olmaz. Dizimizi bu şekilde de belirleyebiliriz. Peki ben buraya 5 tane eleman girdim. Buraya dizimizin elemanın 6 olduğunu farz edelim. Peki ben birisini eksik girdim. Bu durumda ne yapacaktır? Arduino kendisi gelip buraya şu şekilde kodu bu şekilde görecektir. Yani varsayılan olarak buraya 0, 1 eleman yerleştirecektir. Tabii ki biz zaten eleman sayımız 5 olacağı için buna gerek yok. Ve biz buraya gelip 5'i yazabiliriz. Dediğim gibi eleman sayımız 5 ama bunu Arduino'da belirtmek zorunda da değiliz. Yani boşta bırakabiliriz.
Peki bu durumda ne oldu? Tabii ki bu üstte gördüğünüz gibi 5 satırlık kodumuz boşa çıktı. Zaten dizi kullanımının en güzel yanlarından bir tanesi de budur. Bakın onları yorum satırı haline getirdim. Yani devre dışı bıraktım. Burada gördüğünüz 5 satırlık kodu burada ne yaptık? Bir satırda belirtmiş olduk. İşte dizilerin bu faydası var. Gördüğünüz gibi 5 satırlık kodu ne yaptık? Burada tek satırda belirtme şansına sahip olduk. Peki bu dizileri nasıl kullanacağız? Hemen buraya geliyorum. Digital write komutuyla şöyle yapıyoruz. Yine led dizimizi belirtiyoruz. Dizi olduğunu belirtmek için köşeli gördüğünüz gibi parantezlerimi koymam lazım. Virgül high diyoruz. Kodumuzu bu şekilde yazıyoruz. Burada hemen Ctrl T ile kodlarımızı düzenleyelim. Düzenledik. Şimdi bunu kartımıza yükleyerek testini gerçekleştirelim. Özellikle burada eksik bir şey bıraktım görmeniz için. Burada hemen port numaramı da belirliyorum ve kartıma yüklemeye çalışıyorum. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi hata verdi. Bunun sebebi burada ne yaptık? Bu bir dizi değişkeniydi. Biz dizinin hangi elemanını çağırdığını belirtmedik burada. Dolayısıyla burada eğer eleman sayısını belirtirsek ne olur? Tabii ki kodumuz düzgün bir şekilde çalışacaktır. Burada kaç elemanlı bir dizimiz vardı? 5 elemanlı bir dizi ve bu eleman sayısı şurası sıfırdan başlar. Yani bu sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, bu ise dördüncü elemandır. Biz diyelim ki şu anda ne yapacağız? Yani birinci elemanı indeksi 0 olarak girdiğimizde birinci eleman olduğunu belirtiyoruz. Ve artık kodumuz ne yapmayacaktır? Hata vermeyecektir. Hemen kartımıza yükleyelim. Yüklediğinde burada birinci elemanımız yani 5. pine bağlı olan ledimizin yandığını görebiliyorsunuz. Diyelim ki ben burada 5. elemanı çağıracağım. O halde ne yapacağım? Buraya gelip 4 yaptığımda 5. elemanı çalıştırmış olacağım. Bunu tekrar kartımıza yükleyip görelim. Evet, kartımıza yüklediğimizde gördüğünüz gibi buradan da 5. eleman yani 9. pine bağlı olan elemanı LED'i çalıştırdık. Yani bizim dizimizin 5. elemanı oluyor. O da burada gördüğünüz gibi LED'imiz çalıştı. Peki bunları ne yapabiliriz? Sırayla da yakabiliriz. Tabii ki bunu for döngüsüne sokarak hepsini sırayla çalışmasını sağlayabiliyoruz. Hemen kodumuzu yazalım. For döngümüzün yapısı bu şekildeydi. Öncelikle bir tane değişken belirliyorduk. İ değişkenini. İ değişkenini sıfıra eşitleyelim. Araya noktalı virgül gelecek ve i değişkenimiz 5'ten küçük olduğu sürece burada dönmesini istiyorum. İ artı artı. Burada i değişkenimizin birinci elemanını 0 olarak belirledik. Döngüye girecek ve burada 1 artarak devam edecek. Burada döngü içerisinde ne yapmak istiyorsak onları da burada parantez içerisinde yazıyoruz. Hemen kodumuz yukarıda vardı zaten. Bunu hemen alalım.
Ve döngümüzün içerisine sokalım şöyle. Soktuk buraya. Şimdi burada elemanları kendim yazmayacağım. Döngü içerisinde gelmesini isteyeceğim. Dolayısıyla burayı i olarak belirliyorum. Yani sıfırdan başlayacak ve döngümüz devam edecek. Araya bir tane de delay eklemek istiyorum. Bu delayımız bir saniye sonra buradaki ledimizi söndürsün ve diğeri yansın şeklinde. Hemen şöyle gelelim. Burayı da low yapalım. Yani bir saniye sonra ledimiz sönsün ve diğer eleman çalışsın. Yine araya bir tane delay ekleyelim alt kısma. Bu kodun çalışabilirliğini görmek için buradaki boşluğumuzu alabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi döngüye soktuk. Burada dizimizin sıfırıncı elemanından, yani birinci elemanından, indeks sıfırdan birinci elemandan başlayarak bir elemana kadar bu döngü devam edecektir. i5 olduğu zaman döngü sona erecektir. Hemen bunu ne yapalım? Şimdi kartımıza yükleyip testini gerçekleştirelim. Kartımıza yüklendi. Gördüğünüz gibi şimdi birinci elemanımız, ikinci elemanımız, üçüncü elemanımız, dizinin dördüncü elemanı, bu ise beşinci elemanı, yani indeks 4'tür. Bakın bu ledimiz artık bu şekilde ne yaptı? Döngüye sokarak da dizimizin elemanlarını tek tek çalıştırıyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, Arduino'da tek boyutlu dizi kullanımı bu kadar basit. Ve bu kadar basit olmasına rağmen birçok kodun yapması gereken işlemi tek satırda halletme şansına sahip oluyoruz. Sonraki dersimizde çok boyutlu, yani iki boyutlu dizileri göreceğiz. Başka ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.